Abant üzerinden gelen şu hat, Abant'tan gelip Hıdırışlar, Taşoluk, Karacasu'dan Gerede'ye doğru uzanan Kuzey Anadolu fayı. Abant depreminin yaşandığı hat bu. Bir de şu yukarıdan gelen kırmızı hatlar var. Bu hat da 12 Kasım 99 depreminde Kaynaşlı'da kırılan fay hattının Bolu'dan devam eden ve kırılmayan uzantısı. Buradan 3 kola ayrılarak Bolu kent merkezine giriyor. Tabi buralarda çok fazla paleosismoloji çalışması falan yapılmadığı için tam olarak yerleri net değil. Bunlar Ankara Üniversitesi'nde bir hocamızın yaptığı çalışmalar. Onlar tamamen jeofizik çalışmalarla bunları tespit ettiler. Paleosismoloji çalışmaları yapılarak bu fayların tam olarak geçtiği noktalar ortaya konulabilir. Ama böyle bir çalışma ne Bolu Valiliğince ne Ankara'nın İçişleri Bakanlığı'nın AFAD'a verdiği bir görevle falan yapılmadı. Öyle bir çalışma yok. Bir tek bizde şu fay hattının, Kuzey Anadolu güneyden geçen fayın Gerede'deki, Gerede kent merkezindeki kısmı paleosismoloji çalışmalarıyla ortaya kondu. Yurttaşlarımız daire alırken plan projelerini yapı denetim sistemine dahil mi, deprem sonrası bina mı, buna bakarak alırlarsa tabii depremden kendilerini korumuş olacaklar. Ama önerim benim daha çok yurttaşlara değil de devletin kanun yapıcılarına. Yurttaşlarımızı depremlerin afet olmaması için, depremleri sadece bir doğa olayları pozisyonuna getirmeleri için daha ilerici kanunlarla denetimlerin yapılması, daha sağlam yapıların yapılmasını sağlamalarını isteriz. Yurttaşlarımız da deprem anlarında çok fazla paniğe kapılmadan bulundukları binayı hızlıca terk etmeleri gerekir.
Gündem TV'den merhaba. Bolu'da gerçekleşen depremden dolayı Jeoloji Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Atilla Yılmaz'a sorularımızı yöneltiyoruz.
Depremin merkez üssü Düzce Kaynaşlı ilçesinin kuzeyinde kalan bir köyde yaşandı. Çok aslında halkımız korktu ama küçük ölçekli bir depremdi tabii ki bu. Kuzey Anadolu fayının 1999 12 Kasım'da kırılan fay hattının kuzeyinde kalan, ona dik gelişen tali faylar üzerinde olan bir deprem olduğunu düşünüyoruz. Çok da korkulacak, önemsenecek bir durum değil. Bu ara ara biliyorsunuz Düzce, Bolu, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde kurulan şehirler. Bu şehirlerde ara ara küçük tali faylar üzerinde bu tarz ufak depremler veya orta büyüklükte depremler olabilir. Bizde zaten senede bir korkutacak kadar 5-10 deprem yokluyor. Yurttaşlarımızın bu konuda çok da paniğe kapılmasına gerek yok diye düşünüyorum.
Peki Bolu'da kaç tane aktif fay hattı bulunuyor?
Bolu zaten kent merkezi olarak bir Kuzey Anadolu fay zonu üzerine kurulmuş bir kent. Güneyinden Karacasu'dan geçen fay hattı Kuzey Anadolu fayının ana kolu. Bir de Kaynaşlı Elmalık üzerinden gelen Bolu kent merkezine giren ve doğusunda tekrardan Karacasu'dan devam eden Kuzey Anadolu fayı ile birleşen 3 tane fay hattı var. Bunlara hocalarımız Dağkent fayı, Kasaplar fayı ve Bürnük fayı olarak adlandırmışlar. Bunlar kent merkezinden giriyor, Güney, Güneydoğu'ya doğru uzanıyorlar. 2020'den bu yana devletin kanun yapıcıları bu konuda bir işlem yapmadılar. Yani bir gelişme yok. Aynı 2020'de deprem öncesiyle ilgili ne durumdaysak şu anda da aynı durumdayız. Fay yasası bizim odamızın da üzerinde çalıştığı bir yasa. İçişleri Bakanlığı bu yasanın gerçekleşmesini istiyor. Bu konuyla ilgili İçişleri Bakanlığı'nda birkaç tane demeci ve röportajı var. Fay yasası şöyle: kent merkezlerinden geçen fay hatlarının paleosismoloji çalışmalarıyla tespit edilip bir bant şeklinde bunun üzerinde fay hattının geçtiği bant üzerindeki bina olmayan yerlerinde yapılaşmaya kapatılması şeklinde özetleyebileceğimiz bir yasadır. Tabii çok daha kapsamlı ama bu kadar diyebiliriz özetlersek. Baktığımızda deprem tarihine 40-50 yılda bir büyük depremin yaşandığı bir kent. En son 99 12 Kasım depremi de bu Bolu depremi olarak sayarsak bir insan ömründe bir veya iki defa Bolu'da yaşayan bir yurttaşımız büyük bir deprem görecektir. Yakın gelecekte tabii kırılmamış fay hatlarımız var bizim büyük deprem yapacak. Tabii ki deprem bekleniyor Bolu'da. Bizim aslında depremle ilgili söylemek istediğimiz şey deprem ve sonrası değil de ben daha çok öncesiyle ilgili konuşmak istiyorum. Türkiye aktif fay hatları üzerine kurulmuş bir ülke. Birçok kent merkezimiz, 18'in üzerinde kent merkezi aktif fay hatları üzerinde bulunuyor. Binlerce köy aktif fay hatları üzerinde kurulmuş vaziyette. Kanunlarla ve yapılacak bu fay yasasıyla, daha önceki paleosismoloji çalışmalarıyla fay hatlarının tespit edilip bu fay hattı üzerine, bu zon üzerine kurulu şehirlerin bu hattaki hat boyunca diyelim bant üzerinde yapılaşmanın durdurulması ve yapılabiliyorsa ekonomik sebeplerle yapılacak şekilde bu binaların peyderpey kaldırılması gerekiyor halkın can ve mal güvenliği için. Bir de yapı denetim sistemine zemin etütlerin kontrolünün dahil edilip yeni yapılacak yapılaşmalarda tam manasıyla plan, proje ve etütlerin kontrolünün sağlanması yurttaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlayacaktır. Biraz da biz tabii bilinçli olmamız gerekiyor. Gerçi Bolu özelinde konuşuyorum. Bolu yurttaşlarımız deprem bilincinin Türkiye'de en yüksek olduğu Şehirlerden biri. Deprem DASK sigortasının en yüksek olduğu şehir, yapı denetim sisteminin çok daha iyi işlediği, bizim yerel kurumlarımız da bunlarda iyi durumda. Ama tabii bunların üzerine bizim Bolu'dan geçen fay hatlarının paleosismoloji ve mikro etütlemelerle tespit edilip buraların yapılaşmaya kapatılıp buralarda fay parkları dediğimiz, bizim odamızca söylediğimiz fay parkları oluşturulup buraların yapılaşmaya kapatılması istiyoruz. Bu da ne olacak? Deprem sırasında ve sonrasında halkımızın zarar görmesini önleyecek. Dünyada artık depremlere, işte sellere, tsunamilere, bunlara afet demiyorlar. Bunlara tabiat olayları diyorlar. Doğa olayları olarak tanımlıyorlar. Çünkü daha önceden önlemleri aldıkları için gelişmiş ülkeler depremi yaşıyor ve bitiyor, hayatlarına bir dakika sonra devam ediyorlar. Çünkü hiç kimsenin can ve mal güvenliği tehlikeye girmiyor. Ama bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde her deprem bir tehdit unsuru oluyor. Çünkü biz öncesinde depremden veya selden, yangınlardan korunmak için, yani afetlerden korunmak için çok fazla önlem almıyoruz. Yapılarımız, yapı stoklarımız kötü görece. Bu sebeple de depremler bizde afete dönüşüyor. Yağmurlar sele dönüşüyor. Bunlar da hepsi bir afetle halkın can ve mal güvenliğini tehlikeye atıyor.